Arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir alt giyiyorum. Simsiyah. Tabii ki de göstereyim ayıp oluyor bazen bazen. Bir kez gösterdiydim değil mi? <laughs> Ama ben ters giymişim olan. Ben nereden bileyim ters giydiğimi? Rabbim Allah'ım yarabbim. Çıkmıyor. Böyle kaldım. Göremezsiniz de. Bakma lol. Hadi bu. Tamam. Anne ben böyle bir şey ya. Arayacağım ya. Arkadaşlar şu anda bir sorun çıktıydı. Onun için şimdi bir şey giyineceğim. Neden acaba? Neden olabilir? Tabii ki de çantamı da takacağım. Hayır, üstüme bir şey bulacağım ama siz karar vereceksiniz. Şimdi bekleyin, daha gelmedim. Şimdi hangisi? Pembe mi mor mu? Bekliyorum.
Nişko bunları izin verir misin?
Olur işte.
Şu.
Onu sordum
Tamam. Arkadaşlar ben şunu seçtim diyorsunuz. Şu anda yorumlarda yazdınız. Onun için. Yukarıdaki görecek. Şuradaki benim evim uyuyor da birazcık. Az önce sesini duydunuz. Çünkü bana seslendirdi tabii ki de. Ödev yapmaya da sınırsız. Şöyle bir giyeyim. Doğru mu giyiyorum lan ben? Gözüm kapalı.
Kitap. Ne? Kitap verelim. Kitap yapmışsın. Ne kitap yapmış? Kitap matematik sorusu yapmış. O matematik mi? Evet. Bana bunu yarın doğrudan yanlışını ayıracağım. Kontrol ettiğimde. Bugün masanın altındakilerini de al. Tamam. Bunlar da mı? Türkçe kağıdı yaptın mı?
Yaptım ya.
Tamam.
Türkçe
İngilizceyi yapacaksın şimdi.
Bir tane
No, dedenden ne yapacaksın sen?
Dondurma
Tamam birinden bir tane bakkala mı istemeyeceksin?
Abi marketlerde şey var. Soğuktur oradakiler.
Sen nereden alacaksın?
Bilmem işte onu beklerim.
Küfür etme. Dedem bilmez nerede var. Dondurma alma, başka bir şey al.
Hayır anne.
Tamam, ne almadın elimde kaldı işte.
Orada ne var anne?
Onda değil sinek, o birindeydi sinek. Bak şimdi bunu kaldır, birini koy. Başka bakkala gidersin alırım ben sana. Dedene gidecek değil o. Marketinde. Bunları kaldır ilk önce.
Ben niye buraya soktum acaba? Ne için acaba?
Sordum.
Ne için?
Hatta birisi sordu verelim mi diye. İşte ben al koy sen.
Böyle güzel böyle güzel. O kolejden daha değerlidir, bilin değil mi? Neden diye bilgilerin pul demektir orada. Kolejden çok daha önemlidir senden. Yıl boyu yaptıklarımın hepsini bilirim demektir o. On almak bilgi
Şurada saç vardı, alayım. Alamadım. Ay, korkuyorum da. Birazcık idare eder. Gözlerini
Öbür sayfada sen gördüklerin mi onlar?
bekliyorum. Korkudum.
Gerçekten yani gördüklerin mi?
Şu anda ninemin verdiği ASMR neyse.
Gördün? Kağıtta, defterde, kitapta.
ASMR devam.
Tamam, ilk o kağıdı al yanına.
Yüzüm görünmüyor değil mi?
Peki var dosyan daha doğrusu.
Görünmüyor.
Birinci dönemin şeyleri onları
I see.
çıkar at yerlere.
I am see.
Bunları görmeyeceksiniz değil ikinci dönem. Kolejde.
I see.
Tamam, bunu al, aç orayı bulundurmak amacıyla dağıttı. Beni lütfen karıştır demem.
I.
Gelmeyecek anlamında değil ama bence. Oradaki gördüğün kelimeler aklında kalması gerekiyor.
Diyelim.
Mesela
Diyelim ikinci kolej sınavında birinci ben de bir iki kelime.
işte onu derim sana. Onun için onları da arada çalış.
Hayır.
İlk çünkü ona ve ondan sonra ödeve gel.
Bir dakika arkadaşlar, müsaadenizle.
Şifa
Hiçbir şey.
Hı. Süsleme.
Süsleme yapmıyorum ya, yalancı. Arkadaşlar ve abim
Hot, sunny.
yalancı arkadaşlar, abim çok yalan. Bir dakika yana geleyim.
Hot sıcak.
Sıcak. In Cyprus the weather is hot in summer ne demek?
Neydi? Kıbrıs'ta her zaman yazda sıcak olur hava.
Tamam. Hani şeyi kullandın içinde, cümlenin içinde.
Evet.
Tamam, cümlenin içlerini de oku, tamam. Aç onu. Kaç sayfa? Bu ne? Oh, çok temel ne demek?
Neydi şey? Hangisi?
Winter mesela. Winter ne demek?
Mevsimler mesela spring, March, April, May, ilkbahar. Summer yani yaz, June, July, August.
Ha, yazın kışın şeyleri.
Evet.
Tamam, mesela bu spring, March, April, May, ilkbahar, onları ezberle, tamam.
İlkbahar. Mesela burada sorar ki nerede? Yılda kaç tane mevsim var? Dört. Bir tane mevsimde kaç tane ay var? Üç.
Ha.
Yılda kaç tane ay var? 12.
Tamam, işte onları ezberle.
Böyle.
Cümle kurmayı ezberle. Otur çalış onu.
Mesela burada nerede? Li, L, L eki de var. Mesela sun şeydir, güneştir.
Tamam, işte onlar ha, yıl.
Sunny, güneşli. Li, L.
Tamam, işte onlar önemlidir.
Mesela bak burada
Gelecek sana hava güneşli, hava güneşli mi? Mesela şıkta sen hava güneşli yaparsan cevap yanlış.
evet, öyle yani öyle de söylüyorlar.
Hava güneşli mi yapacak?
İngilizce'de annem o kadar şey var ki ben cool başka bir cümlenin içerisinde havalı yani güneşli o havalı ama ne bir mevsimlerde ya da şeylerde evet serin.
Evet. Soğuk. Serin.
Very şiddetli. Rain yağmur. Bak mesela rain yağmur, rainy yağmurlu.
Tamam, sadece hava bugün yağmur mu? Aşı. O yoksa hava yağmurlu mu? Katarsan hava yağmur yaparsa olmaz.
Rainy. Rain. Rainy.
Tamam işte.
Rain.
Onlar senin bol bol çalış.